Şu üç günlük dünyada gülelim eğlenelim. Şu üç günlük dünyada sevelim sevilelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Bugün bizim günümüz, gelin damatla gelsin. Bugün bizim günümüz, bütün herkes eğlensin. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur.
Saat 6 Pamukkale Turizm. Saat 6 Giresun Seyahat Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Gaziantep Seç Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 6 Bilecik Seyahat. Saat 6 Efe Tur. Sakarya Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Sakarya VIP Turizm. Kamil Koç Eskişehir Yüksek Hızlı Tren Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 6 Kamil Koç Trabzon Rize Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Bilecik Seyahat Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 6 Uludağ Turizm. Saat 6 Ali Osman Ulusoy. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 BB Bas Sabiha Gökçen Havaalanı. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 6 Lüks Yalova Seyahat Samsun, Trabzon, Rize, Hopa Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Özgül Bafra Samsun, Çorum, Samsun, Bafra Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm İzmir Aydın Muğla Marmaris Demir TV iyi yolculuklar. Saat 6 Balıkesir Turizm Demir TV iyi yolculuklar. Saat 6 Pamukkale Turizm İstanbul Lüleburgaz Kırklareli Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Hatay Nur Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç Kütahya. Saat 18.08 İstanbul Seyahat İstanbul Havaalanı Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 18.09 Hatay Jet Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Kamil Koç İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6 Bilecik Seyahat Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 6 Sarı Kız Alaşehir Denizli Antalya Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 18.12 BB Bas Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 18.13 Pamukkale Turizm Balıkesir Çandarlı Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 18.18 Mersin Köksallar Demir TV Uludağ Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. 18.18 Kamil Koç Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 18.20 Orhan Gazi Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6.30 Elazığ Murat Turizm Ankara Kırşehir Kayseri Malatya Elazığ Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6.30 Uludağ Turizm Balıkesir Ayvalık Altınova Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 18.27 BB Bas Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6.30 Hatay Nur Turizm Adana İskenderun Hatay Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. 18.28 BB Bas. Saat 6.30 Kamil Koç İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 6.30 İstanbul Konfor Sabiha Gökçen Havaalanı.
BB Bas, Özvezir Köprü, Demir TV iyi yolculuklar diler. Çorum, Merzifon, Havza, Vezir Köprü. Saat 6.30 Giresun Kaptanoğlu Turizm, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 6.30 Uludağ Turizm İstanbul, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 6.30 Kamil Koç, Balıkesir, İzmir, Demir TV iyi yolculuklar. Saat 6.30 Efe Tur, İnegöl, Demir TV iyi yolculuklar. Saat 18.38 Bursa'da gün batımı. Sayın seyirciler. Bursa'da gün batımı sayın seyirciler. İstanbul'dan gelen otoban sayın seyirciler ve gün batımı. Ergül Kargo, Boltaş. Didim Seyahat.
Kamil Koç, Demir TV iyi yolculuklar diler.